Kış aylarında yağan sağanak yağmurlar Balıkesir'in birçok ilçesinde sele neden oluyor. Ev ve iş yerlerini su basarken cadde ve sokaklar göle dönüyor. Havran'da da aşırı yağışla birlikte taşan dereler vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Bu durumun önüne geçmek amacıyla Havran Belediyesi'nin talebi doğrultusunda Devlet Su İşleri yetkilileri dere ıslah çalışması başlattı. Havran Belediye Başkanı Emin Ersoy başlatılan çalışmaları yerinde inceledi. Ersoy, derelerin geniş bir arazide bulunmasından dolayı çalışmaların güçlükle ilerlediğini, bu yıl içinde çalışmaların bitirileceğini söyledi.
Havran Deresi dere ıslah çalışmalarımız devam ediyor. Görüldüğü gibi devlet su işlerimizin dozerleri, kepçeleri, kamyonlara yaklaşık 4 aydır Havran Deresi'nin ıslahı için çalışmalarına devam etmekte. Tabi deremiz geniş bir alana sahip. Görüyorsunuz binlerce dönüm arazi üzerinde dere ıslah çalışmaları devam etmektedir. Gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Uzun yıllardan beri bu derelerin temizliği yapılmamıştı. Sağ olsun Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüze konuyu ilettiğimizde kendileri inceleme yaptırdı ve yaklaşık 4 aydır hiç zaman kaybetmeden derelerimize girildi. Şu anda Mendin üzerindeyiz. Havran'ın en kargaşalık bir bölümüdür. Ayılar şu anda kapatmış olan alanımızı kepçelerle temizlikleri devam ediyor. İnşallah bu yıl ıslah çalışmalarımızı bitireceğiz. Havran'ın altını dediğimiz bu bölgenin ıslah çalışmaları bitti, temizliği yapıldı. Son aşamasındayız. En yakın zamanda da mendimizin, deremizin en kritik olan noktasının temizliği yapıldıktan sonra Havran halkı daha düzenli bir şekilde, daha huzurlu bir şekilde evlerinde rahatlıkla kalabilecekler. Dereni taşıp ilçemizde zayiat verme tehlikesi de bu anlamda yok olacak. Ben Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüze ve tüm çalışanlara, yetkililere teşekkür ediyorum.